Sevgili hanımlar merhabalar. Benden çok istediğiniz güğümcü düğümü tekniğini bugün inşallah sizlere öğretmeye çalışacağım. Her ne kadar muşabak tekniğiyle karıştırılsa da aslında birbirinden farklı teknikler. Muşabak tekniği verev verev giderken güğümcü düğümü tekniği de boyuna doğru giden bir tekniktir. Muşabağa göre daha kolaydır, daha keyif verir ama tabii bunu öğrendikten sonra muşabağı yapmanızı öneririm. Muşabak o zaman size daha kolay ve pratik gelecektir. O zaman tekniğimize başlayalım. Ben sayılabilir bir kumaş kullandım. Kullandığım kumaşın adı ladik. Ladik kumaşa şöyle sivri bir tel kırma iğnesi ve normal standart bir tel kullandım bilginize. Şimdi buradan başlarken benim 3 tane ipe ihtiyacım var. Şöyle. İğnemin üstünde 3 tane ipim var. Bunu bu şekilde alıyorum. Ucunu bir miktar kadar kıvırıyorum. Ucunu bir miktar kadar kıvırdıktan sonra aşağı doğru çekiyorum. Yukarı doğru bu şekilde yön veriyorum. Bunu yaptıktan sonra şöyle telimi tutup geldiğim noktaya tekrar geri batıp kapatıyorum ve hemen yan tarafa 3 tane ip sayıp, yani yukarı doğru 3 saydıysam yana doğru da 3 tane ip sayıyorum. Bu şekilde çekiyorum telimi. Çektikten sonra burayı bastırıyorum ki iyice tutsun diye. Telimi bu şekilde tutuyorum. Tekrar 1 2 3 ip sayıp buradan hemen yan tarafa geçiyorum. Buradan çektikten sonra yukarı doğru yön veriyorum. Karşılıklı bu şekilde iki bacağımın eşit gitmesi gerekiyor. Yani sağlı sollu, diyelim ki sol tarafta 3 attıysam sağ taraftan 3 atıyorum. Tekrar burası bittikten sonra sola geçiyorum, sağa geçiyorum. Karşılıklı iki eşit bacak gidecek. Tekniğimizin birinci kuralı, birinci adımı budur. Aldım bunu, çektim. Tekrar yukarı doğru 3, yana doğru 3 alıyorum. Yukarı doğru yön verdim. Telim kıvrılmışsa bunu mutlaka dikkat ediyorum. Düzeltiyorum. Sonrasında sıkıntı vermesin diye. Tekrar çekiyorum. Yukarı doğru yön veriyorum ve her seferinde çekmeye çalışıyorum ki delikler oluşsun, güzel bir görüntü versin bana. Tekrar bunu aldım. Sağ tarafa geçtim. 3 sayıyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Çektim. Tekrar bunu yapıyorum. Bu arada çok uzun uzun gitmeyeceğim ki tekniği daha kolay, kısa sürede görün diye. Bunu istediğiniz mesafede uzatabilirsiniz. Benim için bu mesafe yeterli olacaktır. Hatta bir tane daha atayım bacak. Sonrasında beraber dönüşünü görelim. Bakın şekil bu olacak. Görüntüde. Şöyle.
Tekrar bir tane daha bacağımı yapıyorum. Bu arada benim verdiğim sayılar ladik kumaş için uygundur. Sizler daha ince kumaşları ya da daha kalın kumaşlara desenin şekline göre sayılarınızı değiştirebilirsiniz. Standart bir ölçü değildir. 3'e 3 bilginiz olsun. Sadece benim kullandığım kumaş bu şeye uygundu. Sayılara uygundu. Şimdi bunu aldım. Artık buradayım. Kapamasını yapacağım. Buradan tepe kısmını kapatıyorum. Yani sol taraftaki telimi sağ tarafa geçirip hemen alta geçiyorum. Bakın bu şekilde. Çekiyorum. Çekebildiğim kadar. Artık sağ taraftaki telimi karşı tarafa geçiriyorum çapraz olarak ve hemen altından geçiyorum. Kapattım. Tekrar tepeyi kapatıyorum. Alta geçiyorum. Çapraz atıyorum, alta geçiyorum. Bu şekilde kodlarsanız daha rahat öğrenirsiniz. Tekrar ne yapıyorum? Tepeyi kapatıyorum, alta geçiyorum. Çapraz atıyorum, alttan geçiyorum. Tepeyi kapat, alta geç. Tekrar çapraz at, alttan geç. Çekiyorum her seferinde. Görüntü bakın yavaş yavaş oluştu. Tepeyi kapatıyorum. Çapraz atıyorum. Şimdi benim bu tarafa geçmem için bu tarafı artık yapmama gerek yok. Buradan hemen çıktığım yerin hemen yanına geliyorum, çekiyorum. Neden? Çünkü karşılıklı iki tane daha bacak yapmam gerekiyor. Yani başa döndük. Tekrar 1 2 3 artık sayılı, burası hazır. 3 buradan aldım. Bu şekilde 3 de yana alıp geçiyorum. Çektim. Tekrar aldım. Bakın bu şekilde çektim. Aldım. Geçtim. Birinci yaptığımızın aynısını yapıyorum. Çektik. Yukarı doğru yön veriyorum. Bu arada bu teknikle dikkat etmeniz gereken bazı püf noktaları var. Malum bu tarz teknikler biraz tel yiyor. O yüzden de kısa tel değil de uzun tel kullanmanızı öneririm. Telinizin pürüzsüz, yani böyle bozuk olmamasına dikkat edin. Çünkü ortalarda bozulursa orta kısımlarda tel takmayı bilmediğinizden dolayı size zorluk verecektir. Sonraki videolarda da inşallah tel bitimini ya da tel bitimindeki tutturmaları ya da eklemeleri inşallah size göstermeye çalışacağım. Bu videoda eklemeyeceğim ki uzun olmasın diye. Bakın böyle aldım. Telim tekrar sol tarafta. Geliyorum sağ taraftan tepeyi kapatıyorum. Çekiyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Alt. Çekiyorum. Telimi ben biraz şöyle tutmuştum. Artık bir tık daha açabilirim. Telimi uzatmam gerekiyor.
Çok kısa tel kullanmamaya gayret edelim. Çünkü bu şekilde telimiz maalesef hızlı bitebiliyor. Tel yiyen bir tekniktir, bilginize. Telimi açtım, bu şekilde uzattım. Şimdi nerede kalmıştık? Buradan tepe kısmını kapatıp alta geçmiştim. Mantık neydi? Çapraz alt, tepeyi kapat, alt. Tekrar çapraz alt, tepeyi kapat, alta geç. Çapraz at, alta geç. Tepeyi kapat ve tekrar alta in. Tekrar çaprazımı atıyorum ve ne yapıyorum? Hemen üçüncü sıramı yapmak için bakın bu şekilde tekniğime devam ediyorum. Bir tane daha yapalım karşılıklı bacak. Bakın 1 2 3 1 2 3 karşılıklı uzun bacaklar attım. Tekrar 1 2 3 1 2 3. Bu arada bu tekniği şimdi ben 3'e 3 başladım ama diyelim ki ben bunu 4 olarak başlasaydım. Hani yukarıyı 4, yana doğru yine 3 olsaydı. 4 çünkü ara mesafesi çok geniş olacağından dolayı yukarı 4 yapsaydım ben diğer bir tekniğim, aslında ben buna düz muşabak diyorum. Diğer tekniğime güğümcü düğümü de diyorum. Yani aslında ikisi de aynı gibi görünse de şöyle bir fark var. Mesela şöyle düşünün. Ben burada 4 tane ip aldım. Karşı tarafa geçerken hemen altından 4 almıyorum da 4'ü 2'ye bölüyorum. Yani 4'ten aldıktan sonra karşıdan 2 ip alıp tekrar devam ediyorum. Yani sanki burası verev kayıyor gibi oluyor. O zaman da bundan bir tık farklı bir görüntü oluyor. Yani çok birbirinden farklı gibi hani görünüyor ama aslında ikisi de yapıldığında farklı bir iş gibi görünüyor, bilginiz olsun. Yani bazı yerlerde görebilirsiniz, hocam bu da mı güğümcü düğümü? İkisine de güğümcü düğümü diyor ama ben bunun farkını yani yanlış şeyde burada şeyde yok, teorikte ya da herhangi bir yerde yazılı bir kural değildir. Ben kendim için olan kısmı söylüyorum. Ben buna daha çok düz muşabak olarak adlandırıyorum. Çünkü düz düz gittiği için, ama güğümcü düğümünde dediğim gibi burayı başlarken 4 alıp yani çift sayı alıp tam yarısından böldüğümde de güğümcü düğümü olarak adlandırıyorum. Bilginiz olsun. Dediğim gibi ikisi de aslında yapıldığında güğümcü düğümü diye geçer. Ama ben kendim bu şekilde adlandırdım. Bilginiz olsun. Zaten düz muşabak da Pardon, normal muşabakta hiçbir şekilde önüne isim ya da arkasına isim konulmadan yapılan bir tekniktir. Yani muşabak muşabaktır arkadaşlar. Genelde düz muşaba, muşabak diye adlandırılıyor. Buna karşıyız. Lütfen buna dikkat edelim. Muşabak standart gelenekselimizde olan verev verev giden bir tekniktir. Zaten daha önce videolarını da çektim. Lütfen bu videoları da YouTube kanalımda izleyip farkını görün. O yüzden de bir sıkıntı çıksın istemem. Bakın görselde, görüntüde bu olacak. Benim kumaşım biraz daha gözenekleri büyük ve kalın olduğu için aralarda şöyle iplikler görülebilir. Bu yanlış değildir. Bu tamamen kumaşın dokusundan kaynaklı ama dokuma bir kumaş olduğunda bu sıkıntıları görmezsiniz, bilginiz olsun. Dokuma kumaşlarda kumaşın dokusu daha ince olduğundan dolayı sayılar gene 3 alınır ama daha minik minik olur ya da 4 alırsınız. Bu arada bazı kumaşlarda eni ve boyu farklıdır. Şu olabilir, yani ben 3'e 3 aldım eni boyu standart olduğu için ama belki işte boyu farklı eni farklıysa 3'e 4 alma durumunuz bile meydana gelebilir, bilginiz olsun. Bir de bunun sayılamayan herhangi bir kumaşa yapıldığını düşünürsek arkadaşlar, normal düz çizgiler çizip sonra enine de doğru şöyle yatay çizgilerde yaptığınızda aynı mantık oluşacaktır, bilginiz olsun. Yani ille de sayılabilir kumaşlara yapılmaya gerek yoktur, bilginiz olsun. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Sevgiler, Allah'a emanet olun.